Merhabalar değerli Muhtar T V izleyicilerimiz. Didim ilçesinde yeni yıl kutlamaları renkli görüntülere sahne oldu. Didim'de yeni yılın gözde mekanları, kafeler, barlar ve oteller dolarken yaz turizm sezonunun sona ermesiyle sakinleşen eğlence mekanları yeni yıl kutlamalarında yeniden canlandı. Altınkum Yalı Caddesi'nde faaliyet gösteren Rehab Bar ile Grand Didima Otel ve Venosa Otel Didimliler ve Didim'i tercih eden günübirlik tatilciler tarafından doldu taştı. Bazı vatandaşların yılbaşına özel renkli kıyafetler giydiği gözlenirken Didim'de yaşayan yabancılar da eğlenceye katıldı. İlçede yerleşik olarak yaşayan İngilizler hep birlikte yeni yılı kutladı. Didimliler ve tatilciler de dans ederek, oyun havalarına eşlik ederek yeni yıl coşkusunu do- doyasıya yaşadılar. Didim'de yeni yıl kutlamaları kapsamında iki bin on üç yılının son saniyelerinde hep bir ağızdan geriye doğru sayarken saatler on ikiyi gösterdiğinde eğlence doruğa çıktı. iki bin on dördün ilk saatlerinde Yalı Caddesi'ndeki çeşitli mekanlarda eğlenceler yer aldı. Yaz gecelerinde olduğu gibi insan selinin yaşandığı Yalı Caddesi'nde barlar ve restoranlarda sevdikleri ve yakınları ile yeni yılı karşılayanlar doyasıya eğlendi. Bar ve diskolara akın eden tatilciler sabahın ilk ışıklarına kadar eğlenirken eğlence yeri sahipleri yılbaşı nedeniyle hareketli günler yaşadıklarını ve memnun kaldıklarını söylediler. Biz de Didim Muhtar T V ailesi olarak yeni yılınızı kutlar, esenlikler dileriz.
Çayır çimene düştü, çayır çimene düştü. Ne vefalı başıma, vefasız yâre düştü, hayırsız yâre düştü. Ne vefasız başıma, hayırsız yâre düştü, vefasız yâre düştü.
Desinler yar desinler, desinler seni bana, versinler hepsi canı desinler. Ne fayda kaldı her türlü isteğimi topraktan aldım. Divane gönlüm seni ister. Şimdi eller. Elini ver bana, uzansın elimiz, ver elini ver bana. Yer uzanır bana, sınırların ardında. Yer uzanır bana, sınırların ardında. Büyümeli sevdalı, karışık toprağında. Yarim, kara toprak, bağrına varsa benim sadık yarim.
Alabilir miyiz? iki bin on dört yılından beklentileriniz nelerdir efendim?
Sadece ailemle beraber mutlu olabilmek. Başka bir isteğim yok.
Didim'de mi oturuyorsunuz?
Hayır. Manisa Soma.
Manisa'dan mı geldiniz?
Evet.
Buraya yeni yılı kutlamak için geldiniz.
Evet.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizlerin de eşimle de konuşabilirsiniz.
Tüm Didimlerin yeni yılını kutluyorum buradan. Hepsine e, saygılar, selamlıyorum. Hepsine, herkesin yeni yılı kutlu olsun. Çok merak ediyorum.
Teşekkürler efendim.
Size de yayınlar, yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar. Nasıl gidiyor? Eğlenebiliyor musunuz? iki bin on dört yılından beklentileriniz nelerdir efendim?
Sağlık, mutluluk, şans, huzur falan. Sağlık, mutluluk, aşk, şans. Böyle. Evet.
Milli piyango aldınız mı?
Aldım.
Baktınız mı?
Efendim?
Henüz çekildi mi? Baktınız mı?
Bakmadım.
Eğleniyor musunuz?
Eğlen eğlenmeye çalışıyoruz.
Fırsat bulamadınız bakmaya o zaman, değil mi?
Evet, evet.
Teşekkür ederim. Sizlerin de yeni yılı kutlu olsun.
Teşekkürler sizin de.
Sağlık, mutluluk.
Nasıl geçiyor geceniz? Eğleniyor musunuz?
Çok iyi, çok iyi.
Memnun musunuz?
Çok iyi, çok iyi.
Yeni yılınızı biz de kutluyoruz.
Evet.
Başkan dediler efendim. Başkan dediler sizin için.
Arturgazı Belediye Başkanı.
Efendim?
Art Arturgazı Belediye Başkanı.
Çok memnun olduk. Başarılar diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Değerli izleyiciler, iki bin on dört yılının eğlenen, coşan iki bin on dört yılının en eğlenceli masasındayız. Başkan Bey, nasılsınız efendim?
Sağ ol, teşekkür ederim.
iki bin on dört yılından beklentileriniz nelerdir?
iki bin on dört yılında beklentim dürüst siyaset, dürüst siyaset.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
iki bin on dörtten beklentileriniz nelerdir efendim?
Allah iki bin on üç gününü göstermesin. Daha iyi günler gelsin.
Milli piyango aldınız mı?
Alır gibi olduk ya. <laughs> Aldım.
Aldınız mı? Merak ediyor musunuz sonuçlarını?
E, merak ediyorum.
Bana çıkacak diyor musunuz?
Demiyorum ya. Bana gülmez ya.
İyi eğlenceler diliyorum.
İyi insanlara gülsün, onu istiyorum ya. Her güzel günler insanlara daha güzel olsun. Evet, beklentimiz de o.
İyi eğlenceler diliyorum. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Akşamlar efendim. Muhtar T V'den tekrar merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Didim, Grand Didim Oteli'nde müthiş bir eğlenceyle beraberiz. Bedri Bey'le beraberiz. İşletmeci oluyorsunuz değil mi efendim?
Evet.
iki bin on dört yılından beklentileriniz nedir Bedri Bey?
Önce herkese sağlık diliyorum. Beklentimiz bu. Sağlık, sağlık, sağlık. Sonra da tabii para dilemiyoruz çok var ama sağlık olursa gerisi gelir. Ben herkese
Nasıl gidiyor bu akşam? Bu akşam işleriniz nasıl? Bayağı kalabalık.
çok güzel. Çok güzel. Bizim dostlarımız her yıl burayı dolduruyorlar. Her yıl bizimle beraberler. Hep beraber eğleniyoruz. Hep beraber yeni yıla giriyoruz. Hep beraber yeni yıl dileklerimizi sunuyoruz, istiyoruz ama iki bin on üç yıl gerçekten iyi bir yıl olmadı. Hem Türkiye için hem dünya için çok şeyler yaşandı. Ben onun iki bin on dört yılında yaşanmasını istemiyorum. İstemiyoruz. Biz onun için de gerçekten iki bin on dört yılı ben hissediyorum. Çok güzel bir yıl olacak. İnsanlık için, dünya için, Türkiye için, herkes için.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada Milli Piyango bileti aldınız mı efendim?
Çok sağ olun. Aldım. Çıkarsa zaten ben çıkarsa çıkarsa muhtarım biliyor ne yapacağımı.
Ne yapacaksınız? Bizimle paylaşır mısınız?
Valla şimdi bu gecede o şeyi anlatmayayım ben ama Didim biliyor ne yapacağımı. Güzel projelerimiz var. Bu Didim için. Didim'de yaşayan insanlar için. Didim engelleri için, Didim yaşları için güzel projeler var. Keşke çıksa. Ama çıkmasa da biz yine bütün Didim halkıyla beraber bir projeler yapacağız.
Hayırlısı olsun. Yeni yılınız tekrar kutlu olsun. Teşekkür ediyoruz her şey için.